Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur.
Merhaba arkadaşlar. Ben Yiğitcan.
Bugün sizlerle kutuda ne var oynayacağız. Biz konuşmayacağız, kutular konuşacak. Evet, cezalı oynayacağız. Kim eksi artı koyacağız. Kim daha çok kazanırsa ödül vereceğiz. Evet, çok uzun.
Arkadaşlar cezalı bir oyun bu. Şurada kağıtlarımız var. İlk kağıtları taş kağıt makas yapacağız.
Kim ilk önce seçerse.
Kim ilk önce seçecek? Arkadaşlar yenilen kişinin cezasını siz belirleyeceksiniz. Yorumlara yazacaksınız. Bizim beğendiğimiz olursa biz hemen onu seçip yayınlayacağız.
Evet. Çok
Sonraki videoda çekeceğiz.
çok uzatmadan başlayalım bence.
Çok uzatmadan başlayalım dediği gibi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
1-0.
1-0. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
2-0. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
3-0 arkadaşlar.
O iyi skor.
Şunu seçiyorum. İnşallah öyle gelir. 2.
Göster arkadaşlara.
Şuradaki önce kameraman baksın.
Şurada. Tamam, o bak.
İnşallah güzel bir şeydir. <laughs>
İnşallah kötüdür.
Yes, işte bu.
İyi şeyler çıktı mı Yağmur, o kişiye artı atıyoruz.
İşte bu. <laughs> Güzelmiş.
Yağmur'u artı at ablam. Şöyle artı atalım Yağmur. Şimdi sıra bende. Hemen bir iki numarayı kenara koy Yağmur. Tamam. Bir numara şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen.
İnşallah kötü bir şeydir.
Ya sus sen öyle dedin mi hep kötü çıkıyor.
İnşallah. Yes! Bu.
Acı biber.
Biraz su içmeliyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, yeter, yeterli. Acıdım.
Ah,
O kadar acındırdın kendini.
çok acı.
Sıra bende arkadaşlar. Bu da yine şanslı gelir. 5. 5 burada önce kameraman baksın.
Acaba ne var?
Acaba?
Uuu.
Çok krem.
Allah'ım yok böyle şans. Bu arada bana eksi atmadı.
Ya çok şanslıyım.
Yağmur'un iki artısı. Geri dönüş çok zor. Hemen ben alayım.
En iyileri bana çıktı arkadaşlar.
2'de 2 yaptı ya. 7 numara. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu. Al kameramı.
İnşallah kötüdür. <laughs>
Şaka değil mi?
Değil. Rüyada da değilsin, gerçek bu.
Ya
Evet arkadaşlar, istediğim buydu.
kokusu bile gözümü yaktı.
Yes.
Oh.
<laughs> Ben uzatmadan geçeyim bence.
Oh. Çok acı gerçekten de.
Açıyorum. Açtım.
Seni bir daha görmek istemiyorum.
3.
Defol.
3. Önce kameraman baksın arkadaşlar.
Allah'ım inşallah kötüdür. Hadi en kötüsü çıksın.
Onu istiyorsun.
Yes be. Makarna. Çiğ makarna.
İyi.
Bu arada.
3 tutam aldım.
Ben de iki şey yaptım. İkisi de kötü çıktı değil mi?
Son 2 tane.
Bir dakika ben neyse artıyı çeviririm. Ya geri dönüş olmayacak. Kazanan Yağmur.
Son 2 tane.
6.
6 ve 4.
Yağmur'a da 4 çıkıyor zaten.
4 de bana kaldı.
Abla sen var.
4 de bana kaldı zaten arkadaşlar.
Kesin bana yine kötü olan.
4 de bana kaldı.
İlk Yağmur açsın, ben bakmak istemiyorum ya. İlk Yağmur açsın. Oo, tarçın çıktı. Ne var ne?
Karabiber mi? Pul biber.
Ha, tuz, toz biber.
Pul biber.
Toz biber, toz. Anne çok teşekkürler. Ya benimki de neymiş? Şeker.
Sanki küfür etmişim, annem beni şey yapmış. Cezalandırmış.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Sizi çok öpüyorum buradan. Evde kalın. Evde kal Türkiye.
Sağlıklı kalın. Diğer videolarımızda çekeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlara lütfen
Like atmayı unutmayın.
benim cezamı yazın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.
Görüşmek üzere.